Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, huzursuz bir ortamdaysanız bunu huzurlu bir ortama çevirmek için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıp daha sonra bu kağıdı iş yerinize ya da evinize koyabilirsiniz. Nokta koyduğum yerlere isim, doğum tarihi, anne ismi. Bunun ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısı olarak alabilirsiniz. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu yapacağımız işlem İbranice büyüleri bozmak için yapılacak olan bir işlemdir. Şimdi nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı toprağa gömüyorsunuz ve 20-25 günlük bir süreçte üzerinizdeki sıkıntıların hepsi ortadan kalkacaktır. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın, dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.